Jurassic World Rebirth'te Saint-Hubert Adası'nda en az 24 farklı türün yaşadığı söylendi ve belki de bu sayıdan da fazlası vardı. Üstelik sadece dinozorlar değil, başka tarih öncesi canlılar da adada bulunuyordu. Neyse ki biz bu türlerden bazılarını filmde yakından görebildik. Şimdi gelin hem Saint-Hubert Adası'nda hem de adanın dışında filmde karşımıza çıkan tarih öncesi canlılara bir göz atalım. Spoiler uyarısı yapmama gerek var mı bilmiyorum ama olacak tabii ki. Filmin açılışında 2010 yılına uzanan tesis sahnesinde dikkat çeken bir detay vardı. Tanklardan birinin içinde iki başlı bir Triceratops yer alıyordu. Burası anladığımız kadarıyla Jurassic World Parkı için çalışan bir araştırma tesisiydi ve halkın ilgisini canlı tutmak amacıyla yeni çapraz türler üretilmeye çalışılıyordu. Bu iki başlı trike da o projelerden birinin ürünüydü. Ancak sonrasında başına ne geldiği, yani akıbeti bilinmiyor. Bronto Billy lakaplı Apatozoru filmin başlarında New York'un tam ortasında gördük. Omzundaysa ağır bir anlam yükü taşıyordu. Dinozorların gezegene yayılıp yok oluşa sürüklenmesini adeta tek başına temsil etmesi gerekiyordu. Elinden geldiğince izleyiciyle bağ kurmaya çalıştı. Ve ne yazık ki Bronto Billy muhtemelen artık hayatta değil. Jurassic World evreninin dramatik yükünü sırtlananların Apatozor ve Brachiosaur gibi sauropodlar olması bir başka acı detay. Ada ekibi toplanırken Duncan'la görüşmek üzere Surinam'a gidildiği sahnede bir barda ilginç bir detay göze çarpıyordu. Kuş kafesine kapatılmış genç ve küçük bir Pteranodon. Dr. Henry dikkatini göreve çevirmeden önce kısa bir süre bu pterozoru izledi. Sessiz ama anlamlı bir andı. Surinam'daki sahnelerde bir başka dikkat çekici detaysa balıkçıların denizden çıkardığı devasa bir Dunkleosteus başıydı. Bu tarih öncesi yırtıcı balıkların ne zaman ve nasıl üretildiği tam bir muamma. Ama dürüst olmak gerekirse filmde sadece kafasını göstermek yerine bu dev canlının tamamını görsek çok daha etkileyici olabilirdi. Mozazor hem Delgado ailesine hem de araştırma ekibine saldırarak filme hızlı ve etkileyici bir giriş yaptı. Zaten Rebirth'ün temel amacı olan 3 dev canlıdan genetik materyal toplama görevinin önemli bir parçasını da o oluşturuyordu. Filmin en heyecan verici sahnelerinden bazılarına imza attığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Üstelik bu kez yalnız da değildi. Yanına yaverlerini de almıştı.
Yeni görünümleriyle Spinozorlar adeta Mozozor'un liderliğini yaptığı sualtı çetesinin tetikçileri gibiydi. Jurassic Park 3'teki versiyonundan hiç de daha az saldırgan değillerdi. Bu kez derin sularda ne kadar ölümcül olabileceklerini gösteren etkileyici sahneler izledik. Ancak yine de potansiyellerinin tamamının kullanılmadığını söylemek mümkün. Çok daha fazlasını sunabilirlerdi. Seride ilk kez karşılaştığımız sauropod türlerinden biri olan Titanozor, filmin ana odak noktalarından biriydi. Mozozor gibi genetik örnek alınacak devasa canlılardan bir diğeri de oydu. Adada bu kadar fazla sayıda bulunmaları ise gerçekten şaşırtıcıydı. Filmdeki nadir huzurlu anlar onların görkemli silüetlerinin altında yaşandı. Gerçek anlamda hayranlık uyandırıcıydılar. Jurassic filmlerinin vazgeçilmezi T-Rex'ler bu filmde de sahnenin en ikonik oyuncularından biriydi. Bu kez karşımıza evrende şimdiye kadar gördüğümüz en güçlü T-Rex'lerden biri çıkıyor. Jurassic Park romanındaki meşhur sal sahnesinin modern bir uyarlamasında bölgesine giren Delgado ailesine göz açtırmıyor. Yabancılara tahammülü olmayan bu dev yırtıcı onları uzaklaştırana kadar oldukça zor anlar yaşatıyor. Ancak ne yazık ki bu sahne fragmanlarda fazlasıyla tüketilmişti. Filmdeki etkileyiciliği bir nebze gölgede kaldı. Filmde yalnızca kısa bir sahnede muhtemelen T-Rex tarafından avlanıp yuvasına sürüklenmiş bir Parasaurolophus leşi görüyoruz. Sessiz varlıklarına rağmen adadaki 24 tür arasında onların da yer aldığı anlaşılıyor. Sahne kısa olsa da bu detay av-avcı ilişkisini ve ekosistemin vahşi doğasını göstermesi açısından dikkat çekiciydi. Parasaurolophus leşiyle beslenen bir Dilophosaur sahneye aniden girerek kısa ama etkili bir an yarattı. Ufak bir ses çıkardığında hemen arkada T-Rex'in olduğunu fark etmesi ve ardından ben ne yaptım dercesine paniğe kapılıp kaçışı hem gergin hem de hafif komik bir andı. Bu kısa sekans vahşi doğada kimin gerçekten en tehlikeli olduğunu bir kez daha hatırlattı. Büyüğün büyüğü var. Seride ilk kez gördüğümüz Aquilops, Delgado ailesinin küçük kızı tarafından Dolores adıyla anıldı. Bir ceratopsian türü olan bu minik canlı, özellikle çocuk karakter üzerinden seyirciyle duygusal bir bağ kurma potansiyeline sahipti. Ancak ne yazık ki film boyunca bence bu potansiyel yeterince kullanılmadı. Yine de Dolores'in kurtulanlarla birlikte ana karaya götürülmesi ileride daha önemli bir rol üstlenebileceğinin sinyallerini veriyor.
Delgado ailesinin büyük kızının erkek arkadaşı Xavier gece tuvalet için kalktığında serinin T-Rex kadar ikonik isimlerinden olan iki Velociraptor'un sessizce ona yaklaştığı gerilim dolu bir sahne izledik. Ancak ne yazık ki bu efsane yırtıcılar Xavier'ı öldürme konusunda başarılı olamadı. Açık konuşmak gerekirse bu sahnede hayal kırıklığına uğradım. Keşke işi bitirseydiler. Xavier'ı kurtaran çakma kahraman Mutadon, serinin bize ilk kez tanıttığı yaratıklardan biriydi. Zaten tamamen yapay bir tasarım ürünü olan bu yaratık, bir Pteranodon'la Velociraptor'un birleşimi olarak karşımıza çıkıyor. Kanatlı bu ucube bana göre filme ve genel olarak seriye hiç dahil edilmemesi gereken bir figürdü. Normalde Rebirth'te hibrit yaratıklara yer verilmeyecekti. Ancak Mutadon'un bir mutant değil, doğrudan bir hibrit olduğu filmde açıkça görülüyor. Bu dev pterozorlarla ilk kez Jurassic World Dominion filminde tanışmıştık. Sağ olsunlar buraya da taşımışlar. Görevin 3. ve son aşamasını da Quetzalcoatlus'tan örnek almak oluşturuyordu. Yumurtadan genetik bilgiyi alır almaz Quetzalcoatlus'un ortalığı basması bir oldu. Bu sahnede Henry ve Zora'yı dev pterozordan kurtarmaya çalışan ve dikkati üzerine çekerek kendini feda eden Leclerc gerçekten cesur bir hamle yaptı. Ancak ilginç olan kimsenin buna kayda değer bir tepki göstermemesi oldu. Quetzalcoatlus'un saldırısı sırasında yuvadan düşen Henry bir su birikintisine çakılarak garip bir şekilde hayatta kalmayı başardı. Ancak sudan çıktığında onu bir karşılama ekibi bekliyordu. Kırmızı Compsognathus sürüsü. Öldüyse yeriz diye Henry'yi kontrole gelmişlerdi herhalde. Seride ilk kez karşımıza çıkan türlerden biri de Anurognathus'tu. Bu ufak pterozorun kanat açıklığı sadece 50 cm civarıydı. Filmde Quetzalcoatlus'un yuvasına inmek için kullanılan tepenin zirvesinde kısa bir anlığına beliriyor. Küçük ve ürkek haliyle hızla bir açıklıktan geçip kayboluyor. Bu detay kahramanlar için potansiyel bir kaçış yolu anlamına geliyordu. Örnek alma görevini yöneten Martin Krebs, Mutadon'un sahneye çıkmasıyla paniğe kapılıp örnekleri de yanına alarak araçla kaçmaya başladı. Karanlıklar içinde yaptığı bu kaçış sırasında bir ankilozorla karşılaştı. Devasa ve dimdik duran bu zırhlı dev Martin'in yolunu kesince araç yoldan çıkmak zorunda kaldı. Koca yürekli ankilo adeta onun kaçmasına engel olmaya çalışıyordu.
Muhtemelen yine Henry Wu'nun genetik oyunları sonucu üretilmiş bir T-Rex mutantıydı D-Rex. Tam adıyla Distortus Rex, seride şimdiye kadar gördüğümüz dev teropodlardan çok daha büyüktü ve gücünün muazzam olduğu her halinden belliydi. 2010 yılında tesiste yaşanan faciadan sonra serbest kaldı ve o zamandan beri muhtemelen daha da büyümeye devam etti. Üssün bulunduğu bölgeyi tamamen kendi yaşam alanı haline getirmiş. Diğer türlerin de bu alana pek yanaştığını sanmıyorum. Ancak her şeye rağmen meraklı ve dikkatli tavırları sayesinde bana tam anlamıyla canavar hissi vermedi. Ekibin yolculuğu sırasında birkaç ilginç yaratık da arka planda belirdi. Nehir seyahati sırasında ne olduğu tam anlaşılamayan bir yılan, yılan balığı ya da belki de bir canlının dokunaç benzeri uzvu kısa bir an görüldü. Delgadolar üsse Sully ile yaklaşırken bir ağacın üzerinde muhtemelen bir amfibi dikkat çekti. Ayrıca terk edilmiş tesisteki tüplerden birinde tam olarak tanımlanamayan bir ornitopod leşi de gözden kaçmadı. Bunlar filme serpiştirilmiş küçük ama merak uyandırıcı detaylardı. Senin favorin bu canlılardan hangisi oldu?